Ah, Tuzukurukamp, o ne güzel bir kargaşa. Gömlekler oduncu, her anımız döner bir savaşa.
Raphael Bey ağaçlara gölgeler çiziyor, Astronot Bey ise park edecek yer seziyor. Aklı ayda, ayakları ıslak çimende, Erdi'den bir küfür yükselir tam o demde. Seste bir sansür, havada sert bir lisan, ama Tuzukurukamp'ta buna alışır her insan. Balık Bey sessizce izlerken durgun gölü, Bekler bir kıpırtı, sanki zamanın ölü günü.
Beyhes bin sayfalık kitabına gömülmüş, Dünyanın gürültüsü sanki onda sönmüş. Ve işte Muzo'nun drone'u yine yükseliyor, Hoppala, çat diye ağacın kalbine iniyor.
"Bu haftaki üçüncü drone," diye iç çeker Mustello. Gözlerinde dâhiyane fikirler, sanki bir Marcello. Cebinde Şirinler, aklında binbir garip rüya, Kendi dünyasını kuruyor bu küçük ormana güya. Mustello anlatır mavilikten gelen masalları, Kral bir kütükte kurmuş o meşhur tahtları. Berkay ise tertemiz, ne duman var ne kadeh, Dağ havasıyla sarhoş, ruhu her an müreffeh.
Ah, Tuzukurukamp, o ne güzel bir kargaşa. Gömlekler oduncu, her anımız döner bir savaşa. Ah, Raphael'in sanatından astronotun yıldızına, Uzağız bu şehrin o bitmek bilmeyen hızına. Sislerin içinde ekip, ateşin yumuşak feri, Her şey biraz puslu ama burası huzurun yeri.
Erdem yığılmış kalmış o katlanır sandalyeye, Horlaması titreşim yayıyor sanki her bir köşeye. Erdi hala sövüyor, ağzı bozuk ama şiir gibi, Kuzeyden rüzgar esiyor.
Sanki bir nehir gibi Mustello ışıktan köprü yapma derdinde yine. Berkay ise dimdik huzur veriyor hepimize, Muzo çalıların arasında pervane ararken.
Tuzukuru ekibi işte böyle, gün daha çok erken.
Ah, Tuzukurukamp, o ne güzel bir kargaşa. Gömlekler oduncu, her anımız döner bir savaşa. Ah, Tuzukurukamp, o ne güzel bir kargaşa. Gömlekler oduncu, her anımız döner bir savaşa. Raphael'in sanatından astronotun yıldızına, Uzağız bu şehrin o bitmek bilmeyen hızına. Sislerin içinde ekip, ateşin yumuşak feri, Her şey biraz puslu ama burası huzurun yeri.
Kral tahtında. Muzo, bırak drone'u. Mustello hayallere devam. Beyhes sadece bir daha. Erdi biraz sessiz. Erdem hala uyuyor.
Klik, ateş çıtırtısı ve baykuş sesiyle kapanış.